Zaman Makinesinin Sırrı Serisi Bölüm 6. Gelecekten Gelen Uyarı. Eren zaman kapısından adım attığında kendini beklenmedik bir yerde buldu. Geleceğin sisli manzarası onun bu yolculuktaki sonunu değil, başlangıcını gösteriyordu. Birinci sahne. Geleceğe ilk adım Eren, ışıklarla çevrili bir ortamda gözlerini açar. Çevresindeki manzara, devasa şehirler ve parlayan gökyüzü kuleleriyle bambaşka bir dünyayı işaret etmektedir. Eren. Burası benim zamanım değil. Ama neden her şey bu kadar farklı? Bir ses Eren'in dikkatini çeker. Parlayan bir hologram belirir. Kadın sesi. Eren, seni bekliyorduk. Buraya zaman çizgisindeki bir hata nedeniyle geldin. İkinci sahne. Geleceğin insanı Eren, hologramın rehberlik ettiği bir araştırma merkezine yönlendirilir. Orada onu bir grup bilim insanı karşılar. Bilim insanı 1. Senin burada olmaman gerekiyor. Ancak buraya geldiysen bizim yardımımıza ihtiyacın var. Eren. Sadece evime dönmek istiyorum. Bu karmaşadan kurtulmam gerekiyor. Bilim insanı 2. Evine dönmek sadece senin sorunun değil. Zamanı kurtarmak için doğru adımları atmalısın. Üçüncü sahne. Geleceğin uyarısı bilim insanları Eren'e bir zaman makinesi modelini gösterir. Makine, geçmişteki zaman çatlaklarının büyüdüğünü ve bu durumun geleceği de tehdit ettiğini gösterir. Bilim insanı 1. Eğer geçmişteki çatlakları kapatmazsan burada gördüğün her şey de yok olacak. Eren. Peki bunu nasıl yapacağım? Ben sadece bir insanım. Zamanı düzeltmek benim işim değil. Bilim insanı 2. Belki de kaderinde bu işi yapmak vardı. Seni buraya getiren şey bir tesadüf olamaz. Dördüncü sahne. Geleceğe yolculuk görevi bilim insanları. Eren'e yeni bir zaman cihazı verir ve geçmişteki bir çatlağı kapatması için bir görev yükler. Bilim insanı 1. Bu cihaz zaman çatlaklarını tespit edip onları düzeltmene yardımcı olacak. Ancak dikkatli ol, zaman koruyucuları seni durdurmaya çalışabilir. Eren. Zaman koruyucuları mı? Daha ne kadar tehlikeyle yüzleşeceğim? Bilim insanı 2. Bu yolculuk sadece senin için değil, tüm zaman çizgisi için bir dönüm noktası olacak.